Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'ya, Irak'tan Pakistan'a. Asrın felaketinin ardından depremzedeler için dünyanın dört bir yanından yardım yapılıyor.
Depremzedelerin yardımına koşan Irak Türkmenleri Malatya'da yaraları sarmak için çalışmalara destek veriyor. Bir grup Türkmen kurdukları mobil mutfakla binlerce kişiye yemek dağıtıyor.
Günlük 500 kişilik, 1000 kişilik sıcak çorba yapıp insanları en azından biraz teselli edelim. Ama kısa sürede bu tabii bir aş evine döndü. Onun dışında sabahtan mesela akşama kadar yaklaşık 6 bin, 7 bin, 8 bin kişilik sıcak yemek pişirip 3-4 çeşit insanlara bir şekilde bunları uğraştırıyoruz.
Irak Türkmenleri depremzedelere giysi ve ayakkabı desteği de veriyor. Musul kentinden de bugüne kadar depremzedeler için 56 tır yardım gönderildi.
School and colleges, HZ Campus, Islamabad.
Pakistan'da Pak-Türk Maarif Uluslararası Okulları düzenledikleri etkinliklerle depremzedeler için yardım topladı.
I wanted to take a moment
10 şehirdeki kampüslerde dualar edildi, hatim programları düzenlendi.
that happened in Turkey.
Sudan, Türkiye'deki depremzedelere 2000 çadır gönderdi. Depremzedeler için yardım toplanan bir diğer ülke de Bangladeş oldu. Chittagong kentinde toplanan yardımlar özenle kamyonlara yüklendi. Rusya Federasyonu Müslümanları Dini İdaresi, ülkenin birçok bölgesinden Türkiye'deki depremzedeler için insani yardım yapıldığını duyurdu. Rus iş insanı Süleyman Kerimov'un da 25 milyon 400 bin lira bağış yaptığını açıkladı. Azerbaycan, Türkiye'ye yardımlarını sürdürüyor. Valilikler tarafından yaptırılan 90 konteynerin büyük kısmı Türkiye'ye gönderildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentinde depremzedeler için toplanan 60 ton yardım da Türkiye'ye gönderildi. New York eyaletinde depremlerde hayatını kaybedenler anıldı. Times Meydanı'nda toplanan bir grup, Türkiye ve Suriye'de hayatını kaybedenler için mum yaktı, bayrak açtı.